Herkese yeniden merhaba. Kripto paralardaki son durumlara birlikte bakıyoruz. Bugün çoğunlukla Ethereum'u konuşacağız. Ethereum haberlerinde ve grafikte önemli gelişmeler var. Ama piyasaya da genel olarak baktığımız zaman çok güzel yükselen kripto paraların olduğunu görüyoruz. Bitcoin 95 bin dolar üzerinde tutunabilecek mi? Bunu da takip edeceğiz. Aslında piyasa güzel mi? Bitcoin, Ether, Solana gibi Layer 1 çözümleri açısından hani en üst sıradaki tokenlarımız, kripto paralarımız açısından pek iyi değil. Daha çok belirli altcoin'lerde yükselişler olduğunu görüyoruz. Siz de benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz piyasayı benimle takip edin. Evet, girişimizi de yaptık, başlayabiliriz. Şimdi haberlere baktığım zaman yine yoğun. Öncelikle Bitcoin'e başlayalım. Neredeyse 96 bin dolar, 95.977 şu an ben videoyu kaydederken günlük %1.25 yükselişi var. Hedef olarak 109 bin dolar belirlenmiş durumda. Ve 95 bin dolardan kuvvet alıyor. 89 bin dolarlara kadar kötü senaryoda düşebileceği konuşuluyor analistler tarafından. Ethereum'a baktığımız zaman 2700 doların üzerine kendisini atması önemli ama haberlerde göreceğiz. Hem yüksek alımlar var hem de Ethereum'da bir güncelleme haberimiz var. %2.93 bugün yükselerek Bitcoin'i günlükte geride bıraktı. Haftalıkta ise yani düşüş oranlarına baktığımız zaman haftalıkta Bitcoin daha az düşerek Ether'i geçmiş diyebiliriz. Solana için hala 200 dolar kuvvetli bir direnç, 190 dolara kadar geriledi. Şimdi BNB'de hızlı bir yükseliş var. 700 doların üzerine çıktığını görüyoruz. BNB'ye güvenmeye devam edenler için bu %10'luk yükseliş güzel oldu. Aslında BNB'nin bu kadar yükselmesinin sebebi de CZ'nin yaptığı açıklamalar ve BNB ağında çıkarmayı düşündüğü bir meme coin. BNB ağında olacağını tahmin ediyorum. Yani öyle söyleyeyim. Solana ağında çıkaracağını pek zannetmiyorum. Acaba meme coinler, bu şaka kripto paraları BNB ağına mı geçecek? Bitcoin için endişeler Fed'den faiz indirimi gelmeyeceği yönünde. Amerika'da üretici fiyat endeksi beklenenden yüksek geldi. Enflasyon baskılarının sürdüğünü söyleyebiliriz. Enflasyonun yüksek gelmesi demek Fed'in faiz indirimine gitmesinin ertelenmesi manasına geliyor. Bitcoin gibi riskli varlıklar için güzel bir tablo değil. Bitcoin ETF'lerine baktığımız zaman 3 gündür çıkışların devam ettiğini söyleyebiliriz. Amerika'da Bitcoin Spot ETF'leri 3 gün üst üste toplam 494 milyon dolarlık bir çıkış görmüş. Bitcoin bu sebeple de çok bir para akışı olmadığı için Kasım ayındaki seviyelerinde devam ediyor diyebiliriz aslında. Şimdi gelelim Ethereum'la ilgili heyecan verici haberlere. Ethereum'da bir ana ağ güncellemesi var. İsmi de Pectra.
Bu sefer daha güzel bir isim seçimi. Hesap soyutlama ve staking gibi özelliklerde öne çıkacağı, iyileştirmeler sunacağını biliyoruz. Sepolia test ağında en son 5 Mart'ta test edilecek. Eğer bu olumlu geçerse 6 Mart'ta da Ethereum geliştiricileri bizim için ana ağ güncellemesinin kesin tarihini açıklayacaklar. Bir hard fork olacak ama tabii ki yeni bir token vesaire çıkmayacak ama yine de başarılı bir güncellemenin gelmesi, Ethereum'un son dönemdeki başarılı güncellemelerinin fiyatına güzel etki etmesinden dolayı olumlu bir gelişme olarak bekleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Bugün Ethereum haberleri domine ediyor ama BNB de hiç fena değil. Birazdan ona da geleceğim. Aynı zamanda Ethereum'a da ciddi yatırımlar var. Balinaların, yani yüksek miktarda yatırım yapan kripto para yatırımcılarının Ethereum'a yöneldiğini söyleyebiliriz. Öncelikle Ethereum'da Şubat'ın başlarında son 23 ayın en büyük çıkışını gördük borsalardan. Bu da daha uzun vadeli tutmayı planladıklarını, kendi cüzdanlarına çektiklerini gösteriyor. Ethereum Spot ETF'lerine baktığımız zaman da kurumsal yatırımcılardan da alımlar geldiğini görüyoruz. Şimdi 2700 dolar üzerinde tutunması, grafikte de ilginç bir veri var, onu da göstereceğim. 3000 dolar ve daha sonra 4000 dolar beklentisini oluşturuyor yatırımcıda. Bunlar tabii ki sadece beklentiler. Bu habere birazdan tekrar geleceğim. Ama Binance'in eski CEO'su CZ meme tokenlar hakkında bir açıklama yaptı. Daha doğrusu kendi çıkaracağı meme tokenla ilgili yine köpek temalı olacakmış. Aynı zamanda Binance ekibinin yaptığı açıklamalarda toplam kilitli değerin %41.7 arttığını ve güvenlik açıklarından kaynaklanan kayıplarında %67 azaldığını söylemişler. Geliştirmeleri, bildirmeleri de tabii ki yatırımcılar açısından daha dikkat çekici hale gelmelerini sağlıyor. Şimdi asıl soru, meme coin çılgınlığı BNB'nin zincirine, BNB chain'e, BNB blockchain'ine ne derseniz deyin sıçrayabilir mi? Ağırlığımız Solana üzerineydi. Aslında piyasa bunu merak ediyor. Ve şunu da birazdan söyleyecektim, hemen söyleyeyim. Bizim saatimize göre saat 7 gibi CZ'nin köpek temalı kripto parası, şaka kripto parası çıkıyormuş. En azından bununla ilgili paylaşım yapacak, bakalım. Tabii ki Pump Fun'da çıkmasını beklemiyoruz. Binance'e girecek mi, ne olacak, nasıl değiştirecek dinamikleri birlikte takip edeceğiz. Heyecanlı bir şekilde günün en fazla yükselenlerine bakıyorum ve yine PancakeSwap'ı görüyorum. 2 doların altında can çekişiyordu. 20 dolar ve üzeri fiyatlarını eski yatırımcılar hatırlar. 2 doların altında can çekişirken 3 dolar bandına çıktı. Günlük %40 yükseliş, haftalıkta %107 yükseliş.
Peki nasıl oldu bu? Bunun dışında bugün Trump'ta da biraz yükselişler var. Bir Kore borsasında listelendiği için listeye girdiğini söyleyebiliriz. Sui'da sıçrama var ama yine yatırımcılar için yeterli değil. Çok hızlı düşmüştü. BNB'de zaten ilk 20 içerisinde, şu an ilk 100'e bakıyoruz. BNB ilk 20 içerisinde en fazla yükselen kripto para. Şimdi Pancake'e geri dönelim. Pancake'e baktığımız zaman şimdi PancakeSwap'ta Cake ile, bu çok fazla yükselen Cake kripto parası ile yatırıp güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Staking deniyor buna. Staking yaptığınız zaman ekstra Cake kazandığınız için ve bu oranlarda da güzel yükselişler olduğu için yatırımcıları Cake almaya teşvik ettiğini söyleyebiliriz. Bu arada Binance Bitcoin ve Ether rezervlerinde satışlar gerçekleştirmiş. Bu kullanıcıların tuttukları değil tabii. Kendi bilinen rezervlerindendir bu. Ciddi manada yüzlerce milyon dolarlık satışlar gelmiş. Grafiklere bakmadan önce, şimdi Ethereum'la ilgili heyecanlı gelişmeler olsa da BNB'den bahsettik. CZ'nin eski CEO'nun yaptığı açıklamalarda bizim için önemli. Bakalım ne gelecek. Şimdi hadi grafiklere bakalım. Nasıl gidiyor kripto paralarımız?
Gary's on the beat, ho.
Bir Bitcoin 3,5 milyon liranın altına indi. 3 milyon 450 bin lira şu an. Hala bir ev alınabilir. Bu oluşum, wedge oluşumu içerisinden bir kırılım yapacak mı bakalım. Destek seviyesi 94.250'ler gibi gözüküyor şu an ilk olarak. Ethereum çok heyecanlı. Düşüş kanalından hızlı bir çıktı. Ama tekrar bir yükseliş doğrulaması, yükselişin devamı gelir mi diye bekliyoruz. İlk olarak Ethereum satış hedefim 2895-2900 dolarlar arası, daha sonra da 3000 dolarda kuvvetli bir satış baskısı olacaktır. Bu aralıkta, bu bölgede satış baskısını kırması biraz zor, yüksek momentum gerekiyor. Bakalım yeni ilginin tekrar yükselmesi Ethereum'da hızlı bir yükselişi getirecek mi? Ama gözler BNB'de. BNB'de üçgen formasyonundan çıktıktan sonra ilk olarak 710 dolarlarda bir tutunamadı. Tekrar 670 dolara gerileyecek mi diye bekliyoruz şu anda. Eğer sıçrama yaparsa 670 dolarlardan tekrar alım yapmak isteyen yatırımcılar değerlendirebilir ama çok fazla alış noktası verdim zaten. Onların hepsi kârda ve şu an hani 640 dolarda alanlar dahi kârdalar. Biraz bir 670 dolara gerileyecek mi beklenebilir. Asıl hedef hani BNB hızlı yükselsin, satış yapayım diyenler için ve ben kendim için de söyleyebilirim. Nerede satış yapacağım? 750 dolar ve üzerinde. Solana can çekişiyor ama güzel bir formasyon var. Bunu bekliyorum o yüzden.
Ne olacak? Litecoin tekrar hedefe geldi. Şimdi 125 dolardaki direncini bakalım aşabilecek mi? Satış yapmak isteyenler için, dipten aldım diyenler için 125 doları değerlendirmeleri lazım. Kuvvetli bir direnç. Ethereum birkaç projeye milyonlarca dolarlık aslında Ether aktardığını açıkladı. Aave de bunlardan bir tanesi, 10.000 Ether göndermiş Ethereum Vakfı. Ethereum Vakfı'nın amacı zaten Ethereum'u ve Ethereum projelerini desteklemek olduğu için o sebeple. Şimdi bir kırılım gelmiş ama çok belirgin bir yükseliş yok. 270 dolarlarda direnci olduğunu unutmayalım. Jüpiter ilginç. Jüpiter'de geliştirmeler var. O yüzden tekrar bir hızlı yükseliş görebilir miyiz açıklamalar sonrası? Bir bekleyelim. Özellikle tekrar 77 cent, 80 cent bölgesine gerilediğini düşünürsek gerilemeye başlamış. Alış için değerlendirilebilir. Binance'te varsa bugün ben Jüpiter alabilirim. Her gün 50 dolarlık kripto para alıyorum serimize. Jüpiter'le devam edelim arkadaşlar. 77 centlere doğru düşmeye devam ederse biraz daha alış yapılabilir. Ben videoda yeri gelmişken şu anki market fiyatına çok yakın bir istek giriyorum. En son Ethereum'da alışlar yapmıştık. Son iki videoda Ethereum satın almıştım. Ortalama fena değil. Ama şöyle bir 2900 dolar ve 3000 dolar bandına girdiği zaman satış konusunu konuşabiliriz. Ve günün yıldızı Cake'i de göstereyim. Hızlı bir yükseliş yapmış zaten. Destek seviyelerini özellikle belirleyebiliriz. Tabii ki 3 dolarda bir direnci olacak. 3 dolardaki direncine nasıl tepki vereceğine de bakmak lazım. Çok fazla alım gerçekleşti. Bir tabii ki düzeltme görecek. 3.40'lara kadar çıktı. Ama 3 dolar üzerinde tutunamadı. Çok uzun süredir düşük seviyelerde devam ettiği için yatırımcının satışları ister istemez baskılıyor. Bitcoin'de de aynı durum var. Satış baskısı oldukça yüksek. Aslında önümüzdeki dönemde sormamız gereken sorular Bitcoin için. Acaba yine Fed'den faiz indirimi gelmeyecek yönünde mi açıklamalar devam edecek? Böyle devam ederse Bitcoin bu satış baskısını nasıl kıracak? Ethereum'daki yükseltme, güncelleme, Ethereum fiyatını nasıl etkileyecek? Mart ayında göreceğiz. Bunun yanı sıra kurumsal alışlar, alışların Ethereum'da artması bakalım fiyat için nasıl bir yönelim sunacak bize. Ve beni en fazla heyecanlandıran açıkçası Ethereum'dan çok Binance'deki gelişmeler. CZ'nin yeni token çıkarması ve piyasayı yine bir meme token çılgınlığının manipüle etmesini çok fazla belki istemiyoruz. Ama para akışı o yöne gidecekse biz de takip edeceğiz. Piyasa gerçekleri sonuçta. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Görüşlerinizi video altına sosyal medyadan bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Folks, I hear you like scams. Don't come crying to me, it's out of my hands. I tried to help you, but Donald had other plans. I guess a few more rugs, you'll understand.